Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. M ve N pozitif gerçek sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde x eksenine teğet bir px polinomu veriliyor. Buna göre px eksi 3 çarpı px eksi 1 eksi 4 polinomunun farklı sıfırlarının toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Yani bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde burayı sıfır yapan farklı x değerlerinin toplamını yakalamaya çalışacağımızı söylemiş olalım. Verilen px polinomu aslında ikinci dereceden bir polinom olarak gelecektir. Bu x eksenine teğetse biz bunu bir parabol olarak düşüneceğimiz için burada delta'nın kaç gelmesi gerekir? 0 gelmesi gerekir. Aslında burayı açtıktan sonra bir delta hesabı yaparsak o delta'nın kaç geleceğini söyleyebiliriz. 0 geleceğini söyleyebiliriz. Ama bunun dışında şuraya temsili olarak x eksenine teğet olan bir parabol çizsem kolları aşağıda olabilir, hiç fark etmez. Burada tepe noktamız r virgül 0 olarak gelmiş olur. Aynı mantıkla burada r virgül 0 olarak gelecektir. Bu formattaki parabollerin denklemini yazarken a çarpı x eksi r'nin karesi artı k yerine 0 geldiği için 0 yazmış oluruz. 0 etkisi eleman olduğundan x ekseni teğet olan parabollerin a çarpı x eksi r'nin karesi formatında paraboller olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada da x eksi m bölü n'nin karesi verildiği için burada aslında x eksi r'nin karesi verilmiştir. Baş katsayı da 1 olarak gelmiştir. X ekseninde teğetlik de varsa şu yan taraftaki ifadenin burada anlattığım gibi kaça eşit olması gerekir? 0'a eşit olması gerekir arkadaşlar. Bu durumda m eksi 2n eşittir 0 gelir. M'miz de 2n'ye eşit olarak bulunmuş olur. Biz m'mizin 2n'ye geldiğini bulduk. Buraya 2n yazdığımızda 2n bölü n'den 2 elde ederiz. O zaman px polinomumuz x eksi 2'nin karesi polinomu olarak belirlenmiş olur. Hemen px eksi 3'ü yazalım. X gördüğümüz yere x eksi 3 yazarsak bu bize x eksi 3 eksi 2'den x eksi 5'in karesini vermiş olacaktır. Px eksi 1'i yazdığımızda o da x eksi 1 eksi 2'den neyi vermiş olur bize? X eksi 3'ün karesini verir. Yanında 4'ümüz var. Onu da 2'nin karesi olarak düşünmüş olalım. Bunu 0 yapan farklı x değerlerini bulmaya çalışacağız. Buradan zaten 5'i yakaladığımızı görüyoruz. Farklı sıfırlarının toplamını, yani burayı 0 eşitlediğimizdeki burayı 0 yapan farklı köklerin toplamını aradığımız için şuradan 5'i bir kere almış oluruz. Şurada bir çarpandan ayırma yapalım. Burada iki kare farkı var gibi düşünürsek x eksi 3 eksi 2 çarpı x eksi 3 artı 2'nin geleceğini görürüz. Yine şuradan da x eksi 5'i elde ediyoruz. 5'i zaten saymıştık. Şuradan da x eksi 1 gelecektir. Buradan da burayı 0 yapan farklı bir x değerini biz 1 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Şu 5'in yanına bir de 1'e eklemiş oluruz. Farklı değerlerimiz bunlardır. Bunların toplamı da 5 artı 1'den bize 6'yı verecektir. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarının geçen seneki AYT denemelerinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Aşağıdaki bir topacın dikdörtgen tahta üzerinde fx eşittir y parabolik rota ile hareket ederek geçtiği A ve B noktaları dik koordinat düzleminde gösterilmiştir denmiş. Demek ki A ve B noktaları aynı parabolün üzerinde bulunan iki nokta olarak bize verilmiş. BCTD kare olarak verilmiş arkadaşlar. Şuradaki minik şeklimizin kare olduğu söylenmiş. Yani buradaki uzunluklar birbirine ne gelmiş olacak? Şöyle eşit gelmiş olacak. KOLT'nin dikdörtgen olduğu söylenmiş. Açılarımız 90'lar derece gelmiş olacak. A 2'ye 5 olarak verilmiş. Yani şöyle geldiğimizde apsisimizin 2, ordinatımızın 5 olduğunu söyleyebiliriz. T 6'ya 9 olarak verilmiş. T 6'ya 9 noktası ise arkadaşlar şu L'de de 6,0 elde ettiğimizi, K'de de 0,9'u elde ettiğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Fx eşittir eksi x kare artı m eksi 2x artı 3 eksi m olduğuna göre BCTD karesinin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şuradaki bir tane minik uzunluğu bulup karesini alacağız ki buradaki alanı ne yapmış olalım? Bulmuş olalım. Şimdi buradaki şu bir tane uzunluğumuzu, karemizin, minik karemizin bir kenar uzunluğunu biz ne birim olarak düşünelim? Mesela A birim olarak düşünmüş olalım arkadaşlar. Bu durumda B'nin koordinatlarını bulabiliriz diye düşünüyorum. Burada 6,9'daysak A birim aşağıya indiğimizde burası 9 eksi A'ya, A birim sola gittiğimizde de burası da 6 eksi A'ya dönüşmüş olur. Yani B'nin koordinatları 6 eksi A virgül 9 eksi A olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Zaten A'nın koordinatlarını biliyoruz. Kaçtı? 2,5'ti. Bu noktanın da bu noktanın da aynı parabol üzerinde olduğunu biliyoruz. Bunların aynı parabol üzerinde olması demek aslında denklemde yazdığımızda denklemin sağlanması demektir. Mesela biz fonksiyonumuzda x'e 2 verdiğimizde y'mizin 5 geleceğini söyleyebiliriz. O zaman 5 eşittir diyorum. X'e 2 veriyorum. Burası eksi 4 gelmiş oluyor. X'e 2 verdiğimizde 2m eksi 4'ü elde ediyoruz. Buradan da 3 eksi m'in geldiğini görüyoruz. Bakın buradan biz rahatlıkla m'yi bulabiliriz. Burada eksi 4 eksi 4 daha eksi 8 yapar. Eksi 8 artı 3 eksi 5 yapar. Karşıya atınca zaten 2m eksi m'den de m'miz kalacağı için 5 artı 5'ten m'yi 10 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. M'miz 10 sa eksi x kare artı 8x eksi 7 bizim fx'imizdir. Biz fx'in üzerinde 6 eksi a virgül 9 eksi a noktasının olduğunu biliyoruz. Yani fonksiyonumuzda x'e 6 eksi a verdiğimizde fx'imizin 9 eksi a çıkması gerekir. Gelin bir de onu yapalım. Hemen buraya 9 eksi a yazıyorum. 9 eksi a eşittir. Burada da x yerine ne yazmış oluyorum arkadaşlar? 6 eksi a yazmış oluyorum. Eksi 6 eksi a'nın neyini almış olacağım? Karesini almış olacağım. Ama sanki burada bir çarpanlar ayırma yapabilirim gibi düşünüyorum. Mesela ben burayı eksi parantezine aldığımda x kare eksi 8x artı 7 gelecektir. Bu da x eksi 7 çarpı x eksi 1 olarak çarpanlarına ayrılabilir. O zaman eksi dedim arkadaşlar. Şuradaki x gördüğüm yere 6 eksi a yazıyorum. 6 eksi a'dan 7'yi çıkarttığımda da eksi a eksi 1'i elde etmiş oluyorum.
Aynı mantıkla 6 eksi A'dan 1'i çıkarttığımda da arkadaşlar neyin geldiğini görüyorum? 5 eksi A'nın geldiğini görüyorum. Şu eksi arkadaşlar ne yapsın? Şuraları şöyle artı yapmış olsun. Bunun üzerinden devam edelim. Burası 9 eksi A gelir. Buradan da A çarpı eksi A'dan eksi A karenin geldiğini görüyorum. Buradan arkadaşlar 5A eksi A'dan artı 4A geliyor. Bir de 1 kere 5'ten 5'i elde ettiğimi görmüş oluyorum. Hepsini aynı tarafa topladığımda A kare eksi 5A 9 eksi 5'ten artı 4 eşittir 0 elde ediyorum. Burayı A eksi 4 çarpı A eksi 1 olarak çarpandan ayırdığımda A'nın 1 geldiğini ya da A'nın 4 gelmesi gerektiğini görmüş oluyorum arkadaşlar. Şimdi hangisi bu durumu sağlayacak? Bunu bir bulmaya çalışalım. Bakın burada biz A yerine 4 verirsek şuradaki noktamızın koordinatları 2,5 noktası olarak gelecektir. Eğer burası 2,5 noktası gelirse zaten A ve B noktaları çakışık noktalar olarak belirlenmiş olur. Ama buradaki noktalar bizim parabolümüzün geçtiği iki farklı nokta olarak verilmişti arkadaşlar. Dolayısıyla burada biz A yerine kaç veremeyiz? 4 veremeyiz. O zaman A yerine 1 almamız gerekir ki bu durumda noktamız 5,8 noktası olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Buranın 5,8 gelmesi için A'yı 1 almamız gerekti. A şuradaki minik karemizin bir kenarıydı. Bunun alanı bizden istendiği için karemizin alanı bir kenarının karesinden 1 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarının geçen seneki AYT denemelerinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. 12 eş kareden oluşan sarı dikdörtgen ile 100 eş kareden oluşan pembe renkli dikdörtgen ile aşağıdaki büyük dikdörtgen oluşturulmuştur. Bu dikdörtgen üzerine çizilmiş dik koordinat düzlemi üzerindeki A, B ve C noktalarından geçen parabolün denklemi de y eşittir x kare artı bx artı c olarak verilmiştir. Pembe karelerden kaç tanesi aşağıdaki gibi yan yana dizildiğinde oluşan m uzunluğu bir tam sayı olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Mesela buradaki sarı karelerimizden bir tanesinin bir kenarını S birim olarak almış olalım. O zaman şu en üstten en alta kadar 1, 2, 3, 4 S'lik uzunluk elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Bu taraftan baktığımızda pembe karelerimizden bir tanesinin bir kenarında 1P birim olarak alırsak yukarıdan aşağıya 5 buradan 5 de buradan olmak üzere 10P'lik uzunluk elde etmiş oluruz. 4S'lik uzunluğumuz bu taraftan baktığımızda da bize 10P'lik uzunluğu verecektir. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde 2S'nin 5P geldiğini, yani burada P'ye 2A birim dersek S'mizin 5A birim gelmesi gerektiğini belirlemiş oluruz arkadaşlar. Hemen şurada A noktasının koordinatlarına bakalım. Orijinden x ekseni üzerinde 3 tane P birim sola gideceğiz. 1P bize 2A'yı verdiği için negatif tarafta gittiğimiz için 3 kere 2A'dan noktamızın koordinatlarının eksi 6A virgül 0 geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada S'miz, P'miz, A'mız uzunluktu, pozitifti. Negatif tarafta olduğumuz için burayı eksi 6A'yı 0 olarak aldık. Aynı mantıkla C'ye baktığımda 1, 2, 3P Y ekseninin negatif tarafında hareket ettiğimi, buranın da 0 virgül eksi 6A noktası geleceğini söyleyebilirim. B'ye baktığımda ise 1, 2, 3P üzerine bir de S gitmişim. S bana 5A'yı verdiği için 3 kere 2A'dan 6A, 5A'da bulunan olmak üzere 11A'ya 0 noktasının da bana B noktasının koordinatlarını verdiğini söylemiş olurum. Baktığımda o zaman bu elimde bir parabol varsa ve bu parabol A'dan, B'den ve C'den geçiyorsa A ve B aslında bu parabolün kökleri olarak gelmiş olacaktır. Yani parabolümüzü aslında Px ile gösterirsek arkadaşlar biz P'de eksi 6A yazdığımızda da 0'ı, P'de 11A yazdığımızda da 0 elde ettiğimizi görürüz. O zaman şuradaki x kare artı bx artı c formatında verilen parabolümüze px deyip bunu yakalamaya çalışırsak köklerimiz eksi 6a ve 11a geldiği için parabolün denkleminin x eksi eksi 6a'dan x artı 6a çarpı x eksi 11a geleceğini söyleyebiliriz. Tabii ki baş katsayımız olabilir ama burada baş katsayımız 1 geldiği için ekstradan bir baş katsayı yazmaya gerek yoktur. Buraya da 1'i yazmış oluruz arkadaşlar. Y ekseninde x'imize 0 verdiğimizde eksi 6a'yı elde ettiğimizi görüyoruz. Hemen burada bir 0'ı verip eksi 6a'yı eşitleyelim. Ben buraya 0'ı verdiğimde 0 artı 6a'dan 6 gelir. 6a gelir. 0 eksi 11a'dan da eksi 11a gelmiş olur. Bunları çarptığımda da eksi 6a'ya ulaşmak istediğimi görüyorum. Şunlar birbirini artı yapar. 6a'lar birbirini götürür. Buradan da a'mız 1 bölü 11 olarak bulunmuş olur. A'mız 1 bölü 11 ise P dediğimiz 2A değeri 2 bölü 11 birim olarak gelecektir. Ben burada 2 bölü 11'leri yan yana koyacağım. En azından kaç tane yaparsam bir tam sayı değeri gelir? 11 tane yaparsam değil mi? Mesela burada ne kadar tane olsun? E tane olsun. E tanesi toplamda E çarpı 2 bölü 11 birimlik bir uzunluk verir. Ben bunun tam sayı olmasını istiyorsam burada en azından 11 yazmam gerekir ki 11'ler gitsin, elime 2 birimlik tam sayı gelmiş olsun. 11'in katı olan herhangi bir değerde burayı tam sayı yapacaktır. Ama aradığımız değer 11'in katı gelmelidir. En azından 11 olmalıdır dedik arkadaşlar. Pozitif olarak tam sayı adet olarak düşünüyoruz. Çünkü burada bir adet arıyoruz. O zaman burada da doğru cevabımız C şıkkı 11 olarak gelmiş olacaktır. C şıkkı 11 olmasaydı da 22 gibi, 33 gibi, 44 gibi 11'in katı olan bir değerde yine burayı tam sayı yapmış olurdu. Bunu da belirtmiş olalım. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.